Böyle bir iş yapıyoruz. Bana arkadaşlar, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle hep birlikte bir sezon 5 bölümde arkadaşlar böyle şanslı renkli bir şey yapacağız. Bir mama fırlatalım hele. Güvenlik. Güvenlik dikkat edin. Bak burada bir bomba al sana. <laughs> İki tane. İki tane değil. Al sana arkadaşlar. Böyle arada bir de ses açmayalım. Evet lan evet. Bir önce önüne çık önüne. Biraz sakin çık. Evet. Şuna bak ya, kene gibi yapıştı. Yaşma sen beceremiyorsun ya. Kene gibi böyle savaşıyorsun. Beğenmedim seni. Al sen bomba. Böyle şanslı renkli ya. Şuraya bir zıplayalım hele. Zıplayamadık. Bir daha zıplayalım. Selam oğlum. Böyle şanslı renkli. Öyle bir saçma ya. Bak gidiyor gidiyor. Arkadaşlar mı? Bak. Bak öldü. Bak vallahi öldü. Allah seni belamı versin. Öldü vallahi. Neyse arkadaşlar gidelim hele. Bak şurada bir tane düşman bana golik yapıyor. Öleceğin oldu. Al sana bu bomba. Ay. Ha değdi. Koş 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 koş. Koş. Değdi. Gel buraya. Al sana. <laughs> Böyle canın donamaz. Koçum beni. Buraya bak, kene gibi şey yaptı. Ya da kene. Kene ya. Bak kene gibi yapıştı bana. Bugün arkadaşlar böyle kene bir şey yapalım. Lan bana bomba atıyor. Ay tuzak ya bu. Kene gibi bana bomba atıyorlar. Al sana oğlum. Al sana oğlum. Bu silahın daha güçlü ha. Gene isterse tadına bak diyeyim size. Al sana oğlum. Kör oldun mu? Al sana. Gel sıra sende koçum, gel lan buraya. Lan dur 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 dur. Vur şunu, vur vur. Arkadaşım vur şunu. Gel lan al sana. Ha. Öyle ölürsün koçum.
Şöyle bir çıkalım hele. Kene gibi yapışıyorlar. Ben burada kene gibi yapıştım bir. Az önce böyle zıplarken bir adamı gördüm. Bak şu Aziz Emin'i nasıl öldürttü. Rigik'ten al sana. Aha bu siyah taş mı? Mermisi giderse o zaman ben de artık yeni bir silah alırım ben. Ölsene oğlum. Bak kardeş kullanıyorum artık. Al sana. Lan dur dur. Kar 98 de öldü. Lan dur, canım yok. Lan canım yok lan. Caz yapma ya. Bir dakika. Kaç dakika oldu? Oha, 4 dakika olmuş. Daha sonra arkadaşlar videoyu kapatalım. Gel sen kene gibi bir bomba yapışmayı istiyor. Yani şu arkadaşımızla. Can olmasın onun. Hop sıçra oğlum. Bak şurada adamlar geliyor. Gelin. Gelin oğlum. Bak gelin gelin. Bak gelin, bu sefer ben size nasıl böyle ferale gel. Allah sizin belanı versin ya. Nasıl bir vuruş ya. Bana böyle grip böyle var. Ha öylesine ölürsün. Lan biz 30 mu olduk ya? Sen bir gel hele arkadaşım. Sıçra oğlum. Nereye gidiyor? Dur dur. Al sana. Lan vuramadım. Al sana. Lan adam var. Lan dur dur dur. Bomba bomba savaşı. Aa, bana vurmadı. Bana dost oldu. Patla. Patlamıyor mu lan? Hayda. Ulan. Adam var. Bitti arkadaşlar. Daha bu malları bir yerdeyim hele. Bittikten sonra artık bu video bitiyor. Bak şurada iki tane adamlar var. Kime diyor bu bomba? Hepinize. Ha. Son iki kişi kaldı. Gel lan, kaçma lan. Kaçma oğlum. Lan gelsene oğlum. Gel gel lan, kaçma. Bak canı doğacak lan bunu. Kaçma lan. Oğlum kaçmasana, gel lan buraya. Kene gibi kaçma. Gel lan. Oğlum kaçmasana, gel lan buraya. Keşke iki tane mevatı olurdu. Al sana.
Heh. Sonuncusu da halledelim arkadaşlar. Gel sen gel gel gel. Yes be, biz kazandık. Kene gibi kazandı. Arkadaşlar bu da kene gibi kazandı. Kene gibi. Bir sonraki de arkadaşlar diğer bölüm çekeceğiz. 7-8 bölümde Mafya Babalık oynayacağız. Sizler birlikte kendinize yakın. Hoşçakalın ve bye bye.